Washington'dan VOA Türkçe stüdyolarından merhaba. Ben Mehtap Çolak Yılmaz. VOA Türkçe ekibi olarak Amerika'da gündemin üst sıralarında yer alan gelişmeleri canlı bağlantılarımız ve haberlerle aktaracağız. Başkan Biden Ukrayna'ya yardım için 33 milyar dolarlık kaynak talebinde bulundu Kongre'den. Ayrıntıları Özlem Tınaz'la konuşacağız bugün yayınımızda. Amerika ekonomisinde sürpriz bir daralma var. Onun da verilerini yine Özlem aktaracak. Dışişleri Bakanı Blinken'ın da gündemi Ukrayna. Bu kez Temsilciler Meclisi'nde konuştu Blinken. Mesajları ve son salgında son durumu Serhan Akif Akyıldız'la konuşacağız. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres barış çabaları kapsamında son durağı Ukrayna'nın başkenti Kiev'de. Mehmet Sümer New York'tan bildirecek ayrıntıları. Stüdyo VOA başlıyor. Başkent Washington'da Biden yönetiminin gündeminde bugün Ukrayna var ve oraya ekonomik ve insani yardım. Amerika Başkanı sabah saatlerinde kameralar karşısına çıktı ve Kongre'den Ukrayna'ya yönelik yardımlar kapsamında 33 milyar dolarlık ek fon talebinde bulundu. Şimdi bu yeni yardımın içeriğinde de insani, ekonomik ve askeri unsurlar bulunuyor biliyoruz. Ve Amerika bugüne dek Rusya'nın Ukrayna işgalinden bu yana Ukrayna'ya en fazla yardım gönderen ülkelerin başında yer alıyor. Özlem Tınaz izledi VOA Türkçe ekibinden Biden'ı bugün. Özlem, Amerika Başkanı'nın bugüne dek Kongre'den talep ettiği en büyük yardım miktarı bu. Ukrayna'daki savaş başladığından beri nasıl zorluklar bekliyor Kongre'de? Kolay bir onay olacak gibi mi?
Başkan Joe Biden, Ukrayna'nın Rusya'ya karşı 2 aydır büyük bir mücadele verdiğini ve bunun bedelinin ağır olduğunu söyledi Beyaz Saray'da yaptığı açıklamada ve bu konuda bugün Kongreye ilettiği yeni talepleri paylaştı Mehtap. Kongrenin daha önce Ukrayna'ya yardımlar için onayladığı fonun tükendiğine işaret etti ve söz konusu talebin kapsamının oldukça geniş olduğunu söyleyelim hemen. 20 milyarı aşan askeri bir yardım öngörülüyor. Artı 8,5 milyarı ekonomik, 3 milyarı insani, 500 milyonu gıda üretimi yardımı olmak üzere toplam 33 milyar dolarlık bir ek fon talebinde bulunduğunu aktardı Biden. Rusya'ya yönelik yaptırımların genişletilmesi için de Kongreye bir paket gönderdiklerini söyledi. Oligarklardan bahsetti. Oligarklar Rus siyasi yozlaşmasının bir parçası dedi Biden. Onların lüks evlerine, yatlarına ve diğer mal varlıklarına el koyacağız diye konuştu. Kongrenin yetkisiyle oligarkların el konulduktan sonra satılan mal varlıklarından elde edilen fonların da Ukrayna'ya yardım olarak gönderilebileceğini söyledi Biden. Rusya'nın şu anda enerji sektörünü de diğer ülkelere karşı bir silah olarak kullandığına dikkat çekti ve Rusya'nın yaptırımlardan kurtulmak için diğer ülkeleri yıldırmasına ve onlara bir anlamda şantaj yapmasına izin vermeyeceğiz dedi. Rusya'nın saldırılarının sonuçlarından kaçmak için de benzin ve gazı kullanmasına izin vermeyeceklerini söyledi Başkan Joe Biden.
Bu kapsamda atılan adımlar arasında yaptırımlardan kaçan kişilere karşı dava açmak için bir adım da var Mehtap. Adalet Bakanlığı'na mafyaya uygulanan dolandırıcılık ve suç örgütü yasasının kullanılmasına izin verilmesi de yer alıyor yine bu teklifte. Biden ayrıca kara para aklama soruşturmalarında zaman aşımı süresini 5 yıldan 10 yıla çıkararak savcılara bu tür davaları açmak için daha fazla zaman vermek istiyor. Ayrıca Rusya'da yapılan anlaşma yolsuzluklarından bilerek alınan parayı alıkoymak da suç sayılacak eğer bu kongreden geçerse. Hem Demokrat hem Cumhuriyetçi Kongre üyeleri aslında Ukrayna'yı güçlendirme çabalarını destekliyorlar. Ki Temsilciler Meclisi dün ezici bir çoğunlukla Biden'ın dondurulmuş Rus varlıklarının satılmasını teşvik eden büyük ölçüde aslında sembolik olan bir yasa tasarısını destekledi. Cumhuriyetçi Kongre üyeleri genel olarak Ukrayna'ya yapılan yardımı destekliyorlar ama Biden'ın bu fonu koronavirüsüyle mücadele için istediği yeni bütçeyle birleştirme çabalarının bu tasarının onaylanmasını zorlaştırabileceğini düşünüyor birçok kongre üyesi. Bu arada geçtiğimiz günlerde ABD Savunma Bakanlığı Pentagon, Ukrayna'ya 800 milyon dolarlık askeri yardım kapsamında taktik insansız hava aracı sistemlerinin gönderileceğini açıklamıştı. Hayalet Tank adı verilen insansız hava araçlarının Ukrayna için geliştirildiğini hatırlatalım hemen. Bunun yanı sıra Savunma Bakanlığı'ndan pek çok yine askeri yardım var, artı insani yardımlar da var. Şimdi artık bundan sonrası için gözler kongrede diyebiliriz Mehtap.
Amerika Başkanı'nın Kongre'den Ukrayna için talep ettiği en yüksek yardım fonunun ayrıntıları böyleydi. Özlem Tınaz, teşekkürler. Sana tekrar ekonomi başlığı için döneceğiz. Washington'da gündemin de yönetimin Ukrayna vardı dedik. Kongrenin alt kanadı Temsilciler Meclisi'nde devam ediyor Amerika Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın konuşması Senato'nun ardından. Dün de Senato'daydı önceki günle birlikte. Dışişleri Bakanı mesajları için bu kez Serhan Akif Akyıldız'a dönelim hemen. Serhan, anladığımız kadarıyla Biden'ın kongreden yeni fon talebinde bulunmasını destekleyen mesajlar geldi Dışişleri Bakanı'ndan. Nedir ayrıntılar?
Dışişleri Bakanı Antony Blinken aslında hafta başından bu yana kongrede mesai harcıyor diyebiliriz. Pazartesi, salı günleri Senato komisyonlarında konuştu. Dün ve bugün de Temsilciler Meclisi komisyonunda konuşuyor. Şu sıralar Dış İlişkiler Komisyonu'nda konuşuyor. Konuşmasının temel amacı bakanlığın bütçesiyle ilgili. Bakanlığın bütçesiyle ilgili ama sorular genelde daha çok Ukrayna ile ilgili oluyor. Dışişleri Bakanı Antony Blinken'a. Antony Blinken Ukrayna ile ilgili açıklamasında komisyondaki Ukrayna'nın başkent Kiev çevresinden Rus askerlerini püskürtmesinde iki önemli noktanın olduğunu söyledi. Birincisi Ukraynalıların, Ukrayna askerlerinin cesareti. İkincisi de bizim onlara sağladığımız yardım malzemeleri, bizim onlara sağladığımız silahlar dedi Amerikan Dışişleri Bakanı.
Özellikle Temsilciler Meclisi komisyon üyelerinden demokrat bir üye oligarklarla ilgili bir soru yöneltti. Yaptırımlarda boşluklar olabileceği mesajını verdi Antony Blinken'a ve Türkiye'nin adı geçti o soruda. Hatta Abramovich'in dedi, örneğin bir yatı dedi, Türkiye'de bir limana yanaşabiliyor dedi. Arap Körfez ülkelerinden bahsetti ve yaptırımların düzgün bir şekilde uygulanıp uygulanmadığını sordu Antony Blinken'a. Dışişleri Bakanı Antony Blinken yanıtında Türkiye'nin adını telaffuz etmedi. Bununla birlikte yaptırımların uygun bir şekilde uygulanıp uygulanmadığını denetleyen, koordine eden bir isim olduğunu belirtti ve bu kişinin kendisine doğrudan bağlı olduğunu ve kendisine doğrudan rapor verdiğini söyledi. Bu konuda ciddi olduklarını ve yaptırımların uygulanması için çalıştıklarını, Rusya'ya yönelik yaptırımların uygun bir şekilde uygulanması için çalıştıklarını söyledi Amerikan Dışişleri Bakanı ve bütçesine, Dışişleri Bakanlığı'nın bütçesine de Ukrayna üzerinden biraz destek istedi. Ukrayna'nın başarılı olması için dedi, Dışişleri Bakanlığı bütçesinin de kongrede kabul edilmesi gerektiğini söyledi Antony Blinken. Antony Blinken Senato konuşması, Temsilciler Meclisi'ndeki konuşmaları daha çok Ukrayna ile ilgili. Senato'daki konuşmasında da sorular karşısında Ukrayna ile Ukrayna'nın ihtiyaçları konusunda aynı sayfada olduğumuzu düşünüyoruz demişti Dışişleri Bakanı ve Dışişleri Bakanı'nın Savunma Bakanı ile birlikte gerçekleştirdiği Kiev ziyaretinin ardından da Başkan Biden bugün 33 milyar dolarlık kongreden kaynak talep etti Ukrayna için. Ukrayna konusunda aslında sadece Ukrayna ile bağlantılı olarak Temsilciler Meclisi'ndeki oturumda Tayvan'da soruldu. Temsilciler Meclisi üyeleri dediler ki eğer Ukrayna'nın başına gelen bir durum Tayvan'ın başına gelirse de Amerika çok zor durumda kalabilir dediler ve bu konuda Tayvan'a neden askeri yardım yapılmadığını sordular. Dışişleri Bakanı Antony Blinken fazla ayrıntıya girmedi o soruda, Kongre ile birlikte çalışmaya istekli olduğunu söyledi. Yardım demişken Amerika'nın geçtiğimiz haftalarda 800 milyon dolarlık bir yardımı olmuştu. O yardımda obüsler de yer alıyordu, askeri yardımda. Amerika obüsler konusunda Ukrayna ordusunu eğitmeye başladığını açıklamıştı Ukrayna dışında. İşte bugün Kanada Savunma Bakanı burada. Lloyd Austin'la Amerikan Savunma Bakanı ile ortak bir basın toplantısı düzenlediler ve Kanada'nın da Ukraynalı askerleri obüsler konusunda eğitmeye başladığını açıkladı Kanada Savunma Bakanı. Onu da belirterek sözü sana bırakalım.
Washington'da Kongrenin Ukrayna gündemi de böyleydi. Serhan Akif Akyıldız aktardı. Teşekkürler Serhan. Rusya'nın Ukrayna işgali 3. ayına girerken savaşın yakın bir zamanda biteceğine dair bir işaret yok. Şimdi bazı Amerikalılar da Ukrayna'yı savunmak için savaşa katılıyor.
Andrew Bennett zamanını işi olan marangozluk ve Ukrayna'ya gitme hazırlığıyla geçiriyor. Ancak geç saatlerde kendine zaman ayırabiliyor.
President Zelensky is.
Cumhurbaşkanı Zelenski inanılmaz bir lider, inançlı, ilham verici bir lider, gezegendeki en cesur adam.
Bennett birkaç gün içinde Polonya'ya yola çıkacak. Oradan da Ukrayna'ya geçerek ülkelerini Rusya'ya karşı savunanlara destek verecek.
Gelecek hafta balistik miğfer alacağım, kurşun geçirmez yelek ve mühimmat taşıyıcım var.
Andrew daha önce Ukrayna'ya hiç gitmedi ama özgürlükleri için onlara yardım etmek konusunda kararlı. Ukrayna Bölgesel Savunma Uluslararası Lejyonu'na katılmaya çalışacak ve kendisi gibi binlerce yabancı var. Ukraynalı yetkililere göre 20 binden fazla yabancı bu güce katıldı. Şu ana kadar Amerika'dan 6 bin başvuru oldu. 100'den fazlası onaylandı. Bilgisayar uzmanı Anthony Capone, Ukrayna'nın korunmasına yardımcı olmak amacıyla Bölgesel Savunma Uluslararası Lejyonu üyelerine mali yardım öneriyor.
Birçok kişi Uluslararası Lejyon'a keşke katılabilseydim, oraya gitmeyi karşılayacak gücüm yok, uçak bileti alamıyorum, ulaşımı sağlayamıyorum, vize nasıl alınır bilmiyorum, pasaportum yok diyor. Ben de yardımcı olabileceğimi düşündüm.
Capone şimdi Polonya'da 10 kişilik bir ekiple lojistik ve belgeler konusunda yardımcı oluyor. Gönüllülere para ödenmediğini söylüyor. Onun yerine mali desteğin mühimmat ve ulaşım masraflarına gittiğini söylüyor.
İlk başladığımızda biraz zorlandım çünkü 10-15 gönüllünün olacağını düşündüm. Projeye bir uçak yolculuğu sırasında başladım ve 7 saat yolculuktan sonra indiğimizde 170 başvuru olmuştu.
Capone yabancı gönüllüler için bir web sitesi oluşturdu. Bu sayede gönüllüleri tarıyor ve muhtemel sponsorlarla koordinasyon kuruyor. Gönüllülerin hala askerlik yapmadığından da emin olmaya çalışıyor. Aynı gün içinde 36 ülkeden başvuru aldı. Amerika ve Avrupa ülkeleri dışında Kolombiya, Şili, Güney Kore, Fas ve Yeni Zelanda'dan da başvurular aldı. Amerikan hükümeti vatandaşlarının Ukrayna'ya gitmesini istemiyor ancak bu Bennett'i durdurmadı. Askeri üniformaya ek olarak uydu telefonu, Ukraynaca dil dersleri olan tableti ve İncil'ini de yanına aldı. Bennett savaş sona erdikten sonra marangozluk becerisini Ukrayna'nın yeniden inşası için de kullanmayı umuyor. Alparslan Esmer, Amerika'nın Sesi, Washington.
Savaş ancak Rusya sona erdirmek isterse bitecektir. Bu sözler Ankara'dan başlayıp Moskova'da Putin'le görüştükten sonra bugün Ukrayna'nın başkenti Kiev'e giden Birleşmiş Milletler Genel Sekreterine ait. VOA Türkçe muhabiri Mehmet Sümer'le konuşacağız New York'tan karşımızda. Mehmet, Antonio Guterres barış ve ateşkes çabasıyla gitmişti bu üç duraklı yolculuğa. Bu mesajlar pek umut verici nitelikte değil. Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin ziyaretinin nedenlerinden biri de Rusya'nın savaş suçu işleyip işlemediğine yönelik soruşturmaya da destek vermekti. Neler yansıdı bugün oradan?
Sondan başlayacak olursak aslında bu savaş suçu işlenip işlenmediğine dair yürütülecek araştırma ile ilgili olarak da Guterres net bir şeyler söyleyemedi. Sadece Guterres'in sözcü yardımcısı Genel Sekreterin bu konuyu, yani bir uluslararası savaş mahkemesinin savaş suçlarını bağımsız bir şekilde araştırabilmesi için Putin'e konuyu ilettiğini ve Rusya'dan da bu konuda yardım beklediğini söylediğini iletti. Sadece bununla yetindi. Guterres şu anda hem Moskova'da yaptığı açıklamada, Lavrov'la görüşmesinden sonra, Putin'le görüşmesinden sonra, hem bugün Zelenski ile yaptığı açıklama sonrasında özellikle Mariupol'da sıkışmış durumda olan, özellikle Azovstal çelik fabrikasının olduğu bölgede sıkışmış durumda olan sivillerden bahsetti. Aynı zamanda Mariupol'da yaşayan sivillerden bahsetti ve bunların güvenli şekilde tahliye edilebilmesi için daha önce de dile getirdiği gibi Birleşmiş Milletler'in Kızıl Haç'la ve diğer kurumlarla birlikte tüm olanaklarını seferber etmeye hazır olduğunu söyledi. Zelenski ile görüşmesinin ardından Ukrayna halkına yönelik olarak da bir mesaj verdi. Dedi ki dünya sesinizi duyuyor, biz sesinizi duyuyoruz ifadesini kullandı. Ancak Birleşmiş Milletler'de başından bu yana Rusya'nın daimi 5 üyeden biri olması ve veto hakkını elinde bulundurması dolayısıyla Rusya'ya karşı net bir adım atılamıyor. Çünkü Rusya kendisine karşı verilen tüm önergeleri, tüm tasarıları reddediyor, veto ediyor. Dolayısıyla da herhangi bir yaptırım kararı çıkmıyor. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri de buradan hareketle aslında daha çok insani yardım koridorlarının oluşturulması, başta Mariupol olmak üzere Ukrayna'nın çeşitli şehirlerinde çatışmalar dolayısıyla zor anlar yaşayan, zor dönemler yaşayan, zor durumda olan sivillerin kurtarılması konusuna eğilmiş durumda. Mariupol'daki durumun çok ciddi olduğunu ifade etti Guterres. Bugün Zelenski ile görüşmesinin ardından yaptığı açıklamada hatta Mariupol'daki durumu krizin içerisindeki kriz olarak nitelendirdi ve bölgedeki kişilerin, sivillerin çok zor durumda olduğunu belirtti. Bu yönde oradaki sivillerin güvenli şekilde tahliye edilebilmesi adına çaba sarf edeceklerini belirtti Mehtap.
Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin mesajları böyleydi Ukrayna'ya ilişkin. Mehmet Sümer New York'tan bildirdi. Teşekkürler Mehmet. Amerika Başkanı'nın sabah saatlerinde gündeminde Ukrayna vardı dedik. Kısa süre önce aktardık. Bugün de yaklaşık 2 saat önce küçük işletmelerin temsilcileriyle bir araya gelmesi bekleniyordu. Ancak o programda bir gecikme var. Ekonomiye ilişkin henüz bir konuşma yaptı mı yapmadı mı bilmiyoruz başkan, ama bildiğimiz bir şey var. O da bugün Perşembe hem haftalık işsizlik sigortasına başvurular açıklandı hem de Amerika Ticaret Bakanlığı'nın verilerine göre Amerika ekonomisi Ocak ve Mart ayları arasında sürpriz biçimde daraldı. Şimdi o veriler için bir kez daha Özlem Tınaz'a dönelim. Özlem, Amerika ekonomisinde resesyona gidileceğine ilişkin birçok uzman görüş bildiriyor. Sayıları her geçen gün artıyor bunların ve bu yeni verilerde bu tezi destekler nitelikte, ne dersin?
Evet, Başkan Joe Biden biz yayına girdiğimiz sırada hala konuşmamıştı Mehtap. Öncelikle hemen onu aktaralım. Bu arada ABD Maliye Bakanı Janet Yellen geçtiğimiz günlerde Amerikan ekonomisinin bir dizi şok karşısında dayanıklı olduğunu gösterdiğini ve gelecekte bir resesyon beklemediğini söylemişti. Ama aksi yönde fikir beyan eden çok sayıda uzman, çok sayıda ekonomist var. Tabii Maliye Bakanı Yellen o açıklamasında Amerika'da enflasyonun zirve yaptığını ve fiyatların bir süre daha yüksek kalmaya devam edebileceğini de dile getirmişti. Reuters'ın daha önceki bir anketine göre Amerikan ekonomisinin bir yıl içinde resesyona gireceğini düşünen ekonomistlerin oranı %25, 2 yıl içinde resesyon bekleyenlerin oranı ise daha fazla, %40 gibi bir oran. Bu konuda özellikle enflasyonla büyüme rakamlarına dikkat çekenler de var. Amerikan ekonomisinin resesyona girebileceğini ilk belirten büyük kuruluş Deutsche Bank olmuştu. Banka Ukrayna Savaşı'yla Amerika ve Avrupa'da enflasyonun artış eğilimini gerekçeleri arasında sıralamıştı. Özellikle de Ukrayna'daki savaşın küresel tedarik zincirinde neden olduğu sıkıntılarla Amerika ve Avrupa Birliği'nde artan enerji maliyetleri ve emtia fiyatlarına dikkat çekilmişti bu raporda. ABD Çalışma Bakanlığı'ndan bugün açıklanan veriler de çok iyimser değil Mehtap. Amerikan ekonomisinde Ocak-Mart dönemindeki %1,4'lük daralma, yani 2022'nin ilk çeyreğindeki bu sürpriz daralma Rusya-Ukrayna savaşı, arz zinciri sıkıntılarının bir sonucu olarak görülüyor. Oysa ekonomistlerin tahmini %1 oranında bir büyümeydi. Ekonomi geçen yılın son çeyreğinde %6,9'luk bir büyüme kaydetmişti. O yüzden de zaten devam eden savaşa, tedarik sorunlarına rağmen bu daralma ekonomi çevreleri tarafından bir sürpriz olarak değerlendiriliyor. Tabii devam eden tedarik zinciri sıkıntıları, yüksek enflasyon ve Rusya-Ukrayna savaşı ekonominin bu dönemde daralmasında etkili oldu diyebiliriz. Ki bu verilerde etkili olan bir başka unsur da kişisel tüketimin tahminlerin altında artması oldu. İlk çeyrekte beklentiler %3,5'luk bir artış yaşanması yönündeydi. Oysa %3'ü bile bulamadı bu oran, %2,7'de kaldı. Kamu harcamalarındaki düşüş de büyümeyi olumsuz etkileyen bir başka önemli faktör oldu. Bu arada haftaya 3-4 Mayıs'ta ABD Merkez Bankası Fed'in kritik bir toplantısı var. Fed yetkililerinin gelecek haftaki toplantısında yüksek enflasyon nedeniyle 50 baz puanlık faiz artışı yapması bekleniyor. Tüm ekonomi çevrelerinin beklentisi bu yönde. Yetkililerin sıkılaşma politikasında dengeli seyir izlemesi bekleniyor. Öte yandan ekonomideki daralma olumsuz bir veri olarak kayıtlara geçse de işsizlik maaşı başvurularıyla ilgili veriler olumlu bu hafta. Amerika'da ilk kez işsizlik maaşı başvurusunda bulunanların sayısı 23 Nisan'la biten haftada Bir önceki haftaya kıyasla 5.000 kişi azaldı ve ilk kez işsizlik maaşına başvuranların sayısı 180 bine indi. Söz konusu veri bu dönemde piyasa beklentileriyle paralel bir seyir izliyor ekonomistlere göre. İşsizlik maaşı başvurularının sayısına ilişkin bir önceki haftanın verisi ise 184 binden 185 bine revize edildi. Geçen hafta itibariyle 4 haftalık ortalama işsizlik maaşı başvuruları yine bir önceki haftaya kıyasla 2250 artarak 179 bini aştı. Süregelen işsizlik başvuruları ise 16 Nisan'la biten haftada 1000 kişi azalarak 1.408.000 seviyesine geriledi. Ancak tabii ki gözler bugün açıklanan bu verilerdeydi. Ekonomideki gerilemedeydi 1,4'lük. Ekonomistlerin aslında tahminlerinin ötesindeydi, bunu hemen onu söyleyelim. Ekonomistlerin tahmini %1 oranında bir büyümeydi. Özellikle de daha önceki o yılın son çeyreğindeki %6,9'luk büyüme göz önüne alındığında beklentiler o yönde olsa da dediğimiz gibi Ukrayna'da devam eden savaş, tedarik zincirinde yaşanan sıkıntılar bugünkü verilerde etkili oldu diyebiliriz Mehtap.
Özlem Tınaz aktardı. Ekonomide son durum böyleydi. Perşembe günü olduğu için birçok veri açıklandı. Teşekkürler Özlem. Küresel çip sıkıntısı otomobil endüstrisinin salgın öncesi yıllara dönmesi konusundaki zorluklardan sadece biri. Salgın kısıtlamalarının hafifletilmesiyle birlikte daha çok kişinin araçlarıyla işlerine dönmesi yeni araç talebini artırıyor ama stoklar kısıtlı.
Bill Walsh Jr. yılın bu zamanlarına gelindiğinde stoklardaki otomobil sayılarının normale dönmesini umuyordu.
We typically have,
Stoklarda genelde 2000 aracımız olurdu, özellikle de bahar mevsiminin bu döneminde. Şimdi 600 araç var.
Walsh'un stokları araca talebin arttığı bir dönemde %65'ten fazla azaldı. Sorunun bir unsuru üreticilerin çip sıkıntısı ya da yeni araçlarda ihtiyaç duyulan ve elektronik sistemler için gerekli olan yarı iletkenler. Sıkıntının nedeni salgın dönemindeki üretim noksanlığı. Walsh o zamandan bu yana durumun daha da kötüleştiğini belirtiyor.
you've got labor
İş gücü sıkıntısı yaşıyoruz. Ulaşım sorunlarımız var. Şimdi de doğal felaketler başımızda.
Süveyş kanalının 2021'de bir süreliğine deniz trafiğine kapatılması bir diğer unsur. Ve şimdi de Ukrayna Savaşı.
Ukrayna araç kabloları konusunda en önemli üreticilerden biriydi.
Profesör Hani Mahmassani, Illinois'deki Northwestern Üniversitesi'nde ulaşım alanında uzman bir öğretim üyesi.
Chains have become so globalized and interrelated that one sort of spot window is struggling.
Tedarik zinciri çok fazla küreselleşti. O kadar birbiriyle ilintili hale geldi ki eğer bir yerde sorun yaşıyorsanız sorun her yere yansıyor.
Mahmassani, otomotiv sektörünün son 20 yılı fiyat kırarken tedarik zincirini en iyi şekilde kullanmaya harcadığını belirtiyor.
We have hyper optimized supply chains, and that means that there's very little slack left.
Çok fazla optimize edilen tedarik zincirine sahibiz ve bu gevşekliğe çok az yer olduğu anlamına geliyor.
And when you have no slack, you're not able to deal with disruptions very well.
Gevşeklik göstermeye yeriniz yoksa aksamalarla da iyi ilgilenemezsiniz.
And so we've designed a cost for efficiency, and by doing so, we have lost resilience for efficiency, and by doing so, we have lost resilience.
Düşük maliyet ve verimlilik üzerine kurulu bir düzen ve bunu yaparak çabuk toparlanma esnekliğimizi kaybettik.
Ve para kaybı. Elektronik parça dağıtımı yapan bir Avrupa şirketi birimi olan Avnet Silica, otomobil üreticilerinin salgının başlamasından bu yana 500 milyar dolardan fazla kaybı olduğuna dikkat çekiyor.
10.5 million units in lost production.
Bu da Walsh gibi bayileri etkiliyor.
We have seen probably 200 units a month taken out of our total sales.
Bir ayda toplam satışımızdan 200 parçanın çıkarıldığını görüyoruz.
Walsh, tedarik zincirinde iyileşme çabalarına rağmen üreticilerin sorunun kısa zamanda bitmeyeceğini söylediklerini belirtiyor.
Depending on the manufacturer, 2023, 2024, 2025, and don't ever anticipate having the inventory levels that you've had pre-COVID.
Üreticilere göre 2023, 2024, 2025'te stoklarda salgın öncesi dönem beklentisine bile giremeyeceğiz.
Muhtemel müşteriler bekliyor ve istedikleri aracı bulduklarında daha fazla ödemeye razılar. Sadece fiyatlar değil, Amerika'da faiz oranları da son 40 yılın en yüksek enflasyonunda artmaya devam ediyor. Devrim Moral, Amerika'nın Sesi, Washington.
Salgında son durumla devam edelim yayınımıza. Amerikan firması Moderna 6 yaş ve altı için acil kullanım onayına başvurdu Amerikan Gıda ve İlaç Dairesi'ne. Peki koronavirüsü pandemiden bir endemiye dönüştü mü? Amerika'da salgın konusunda en yetkili isimlerden Doktor Anthony Fauci konuştu ve koronavirüsü kontrol altında ama Amerika'da pandemi sona ermedi dedi. Son durum için Serhan Akif Akyıldız'a dönelim bir kez daha. Serhan, pandemi bir yere gitmiyor Amerikalı yetkililere bakılırsa nedir son durum?
Önce Moderna'dan başlayalım. Moderna şu anda Amerika'da 5 yaşın altı için bir aşı bulunmuyor. İşte Moderna'nın bu aşısı İlaç ve Gıda Dairesi FDA tarafından kabul edilirse Amerika'da bir ilk olacak diyebiliriz. 5 yaş üzeri, 5 yaş, 5 yaş üzeri aşı var. O da Pfizer'ın aşısı. Moderna İlaç ve Gıda Dairesi'ne başvurusunda iki düşük doz aşının çocuklar için faydalı olacağını belirtiyor. Bununla birlikte etkinliği biraz tartışılabilir Moderna'nın açıkladığı verilere göre. Çünkü Moderna'nın çocuklar için önerdiği, başvurduğu aşı yetişkinler için kullanılan aşının etkinliğinden daha düşük kalıyor diyebiliriz. Mesela 2 ile 5 yaş arasındaki çocuklarda %37 etkili Moderna'nın aşısı verilere göre. 6 ay ile 2 yaş arasındaki çocuklarda %51 etkili. Modernalı yetkililer, şirketten yetkililer bununla ilgili olarak Aşının çocuklar üzerinde hiçbir yan etkisi olmadığını, çocukların hastaneye kaldırılmasını engellediğini, ağır geçirmesini engellediğini belirtiyorlar ve İlaç ve Gıda Dairesi FDA'nin bunu onaylamasını umuyorlar. Aslında korona hastalığını çocuklar yetişkinlere oranla genel olarak daha hafif geçiriyor ama bununla birlikte salgının başlamasından bu yana Amerika'da 475 5 yaşın altında çocuk hayatını kaybetmiş durumda. Bununla birlikte eğer bu aşı kabul edilirse ne zaman kabul edilecek? Akıllardaki soru o. İlaç ve Gıda İdaresi Amerikan medyasına yansıdığı kadarıyla Haziran ayında bunun kararını verebilir. Ama anneler bunu, anne babalar bunu nasıl karşılayacak? O da ayrı bir tartışma konusu tabii. Çünkü bazı anne babalar özellikle şüpheyle yaklaşıyorlar çocuklara, o yaştaki çocuklara aşıya. Bazıları bir nevi dört gözle bekliyorlar diyebiliriz. 5 yaş üzeri 5 ve 11 yaş arasında Amerika'da çocukların sadece %28'i aşı olmuş durumda. 12 ile 17 yaş arasında aşı olan çocukların oranı ise %58 ve 6 ayla 5 yaş arasında Amerika'da yaklaşık 20 milyon çocuk var ve bu da salgınla mücadelede aslında önemli bir rakam. İlaç ve Gıda Dairesi buna onay verirse ondan sonra Hastalıkları Kontrol ve Önleme Merkezi CDC'nin de bu onayından bir nevi geçmesi gerekiyor diyebiliriz. Hangi yaş grubuna uygulanacağı konusunda tam olarak. Bununla birlikte Amerika'da salgın ne durumda? Evet, Anthony Fauci'den açıklamalar geldi. Anthony Fauci dedi ki evet, geçen yıla göre oldukça iyiyiz dedi ama Amerika'da pandemi bitmiş değil dedi. Nasıl daha iyiye gidebiliriz dedi. Daha fazla insanın aşı olması gerekiyor dedi ve daha fazla, daha iyi aşılar geliştirebiliriz dedi Anthony Fauci. Bir nevi Anthony Fauci salgının başından bu yana verdiği mesajı veriyor diyebiliriz. Aman dikkati elden bırakmayın, henüz salgın hala bitmiş değil diyor Anthony Fauci özetlemekte.
Salgına ilişkin aşı cephesinde önemli bir gelişme vardı. Serhan Akif Akyıldız aktardı. Serhan, teşekkürler. Böylece Washington'da VOA Türkçe ekibinin hazırladığı Stüdyo VOA'nin sonuna geliyoruz. Amerika'da gündemin öne çıkan tüm haberlerine ulaşmak için internet adresimizi hatırlatalım: amerikaninsesi.com. Yarın yine bu ekranda Amerika gündemiyle buluşmak üzere. Hoşçakalın.